Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Videoları da faydalı buluyorsanız videoları beğenin. Sorularınız varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda jandarma uzman erbaş başvuru şartları nelerdir? Nasıl uzman çavuş olurum? Yapılması gereken her şey, güncel bilgiler demişiz. Arkadaşlar bugünlerde başvuru şartları ile ilgili bu başvuru süreci olsun, ondan sonraki süreç olsun. Bu konuyla ilgili bayağı bir sorular geliyor. O yüzden bu videonun konusunu başvuru şartları olarak belirledim. Bu konuyla ilgili muhabbet, sohbet şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bahsedeceğiz bunlardan. Bir 10-15 dakika sürebilir video. Sabırlı bir şekilde sonuna kadar dinleyelim arkadaşlar. Güncel başvuru şartlarından, ondan sonra aşamalardan bahsedeceğiz detaylı bir şekilde. Başlık olarak genel olarak şunlara bir göz atabilirsiniz. Ben tek tek okumayacağım. Fazla zaman almasın diye tek tek bakabilirsiniz. Bunlardan genel olarak bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle başvuru şartları demişiz arkadaşlar. Şunlardan kısaca bahsedelim. Birinci şartımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Bunu zaten bütün vatandaşlarımız başvuru yapabiliyor. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamız gerekiyor. En az orta öğretim yani lise mezunu olma şartı var eğitim durumu olarak da. Yaş şartı olarak arkadaşlar 20 yaşından gün almak ve 27 yaşını bitirmemiş olmak. Yani en az 20 yaşında olacaksınız. En fazla da 27 yaşında olacaksınız arkadaşlar. Yani doğum tarihi olarak verelim bunu gün gün. Çünkü birçok kardeşimiz doğum tarihini yazıyor. Abi ben olur muyum, olmaz mıyım? 2005 mesela. Adam 2005 Şubat'ta doğmuş, Mart'ta doğmuş. Abi ben başvuru yapabilir miyim diyor. Buna da yani böyle açıklık getirelim. 1 Ocak 2005, 1 Ocak 1997 dahil demiş arkadaşlar. Tarihleri arasında doğanlar. Bu 2024 yılı içerisinde açılacak olan başvuru için bu tarihler arkadaşlar. Öncesi veyahut da sonraki başvurular için değil. Bu 2024 yılı içerisinde Jandarma Genel Komutanlığı alım yapacağı zaman, başvuru açıldığı zaman bu yaş şartları olacak arkadaşlar. Doğum tarihleri bu şekilde. Askerlik hizmeti demişiz arkadaşlar. Askerlik şartı tabii ki şu anda Jandarma Genel Komutanlığı'nda yok ama geçen Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu 25.000 uzman erbaş alımında askerlik yapma şartı vardı arkadaşlar. Bu jandarmada yok ama hani gelirse de pek bir sürpriz olmaz ama büyük ihtimal gelmeyeceğini düşünüyorum. Buna da böyle kısaca değinelim. Askerlik hizmetini yapmış olan adaylar için müracaat tarihinin ilk günü bu 10 Ekim 2024 yazmışım. Siz güne takılmayın ama yıla bakabilirsiniz arkadaşlar. 2024 itibariyle terhisinin üzerinden 5 yıldan fazla süre geçmemiş olmak demiş arkadaşlar. Yani 2019 tarihi ve sonrasında terhis olmak arkadaşlar. Mesela 2024 yılı içerisinde alım oldu. 10 Ekim'de diyelim alım oldu. 2024 yılı 10 Ekim ve 2019 10 Ekim, yani alım olduğu tarihin 2024'ün alım olduğu günü ve geriye dönük 2019 yılının o günden itibaren yani 5 yıl geçmemiş olacak. Yani tarihler bu şekilde güne takılmayın, yıl olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü alım olduğu gün bu 10 Ekim yazdığım yere alım olduğu günü bırakıp öyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani 5 yıldan fazla süre geçmemiş olacak terhisinizin üzerinden arkadaşlar. Geçerse maalesef başvuru yapamıyorsunuz. 5. şartımız arkadaşlar demişiz en az 1.67 boyunda olmak. Tabii arkadaşlar bu boy yazmışız. Tabii boy kilo endeksi var. Boyunuz ve kilonuzun birbirini tutması lazım. Yani boyunuzun çok uzun, kilonuzun çok düşük hatta boyunuzun 1.67 kilonuzun yani o boy kilo endeksine uymamış olması sıkıntı arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu boy kilo endeksi de zaten alım olduğu zaman başvuru şartlarında tablolar oluyor. Tablolar oluyor. Tablolar kısmından bakabiliyoruz. KPSS sınavından en az 50 puan ve üstü almak arkadaşlar. Bu birçok kardeşimiz bu konuyu yanlış anlayabiliyor. Abi 50 puan aldıysam çağrılır mıyım? Yani 50 puan şu şekilde arkadaşlar. Yüksek puan almanız sizin için avantajlı. 50 puan sadece başvuru şartının önünü açıyor. Yani öbür şekilde bir avantajı yok diyebiliriz. Puanınız ne kadar yüksekse o kadar başvuru yaptıktan sonra çağrılma olasılığınız yüksek. Yani 60'ların üzerinde, 65'lerin üzerinde oldu mu puanınız %80, %90 çağrılırsınız zaten mülakata. Sicilinde herhangi bir yüz kızartıcı suç işlememiş olmak. Yani bir sabıka kaydınız olmayacak. Önemli bir suçtan, hırsızlık olur, yani terörle ilgili olur. Böyle önemli suçlar olmayacak siciliniz arkadaşlar. Sağlık yönünden herhangi bir engeli olmamak arkadaşlar. Bu da sağlık mevzuatı, yani sağlık yönetmenliği var. Orada hepsi madde madde yazıyor. Onlara buradan tabii tek tek değinemeyeceğim için bunu böyle genel olarak yazdım. Yani bir nevi şu şekilde genel olarak bazı çıkan sağlık problemlerinden bahsediyorum arkadaşlar. Düz taban olmanız gerekiyor. Görme engelinizin mesela renk körlüğünüzün olmaması gerekiyor vesaire. Böyle önemli şeylerin olmaması gerekiyor arkadaşlar sağlık yönünden. Başvuru şartları şu anda bu saydıklarım arkadaşlar, en önemli olanları, bunları taşıyorsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsanız. Başvuru şartlarından bahsettik. Tabii ki bu başvuru şartlarından sonraki süreçten de kısaca bir değineceğim arkadaşlar. O da aklınızda kalmasın. Bazı arkadaşlarımız merak ediyor çünkü bunlarla ilgili de bayağı sorular geliyor. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> Havalar burada bir sıcak bir soğuk, klimadan dolayı sesimiz biraz gidebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar başvurumuzu yaptık diyelim. Bu şartların hepsini kapsıyoruz. 2024 yılında alım oldu. Başvurumuzu yaptık. Başvurumuzu yaptıktan sonra Bekliyoruz arkadaşlar. Sonuçların açıklanması. Herhangi başka bir şey yapmıyoruz. Jandarma Pertem'den giriyoruz kendi sayfamıza. E-Devlet üzerinden de giriş yapabiliyoruz ve bu şekilde şifre oluşturarak da giriş yapabiliyoruz. E-Devlet üzerinden giriş yaptığınız zaman arkadaşlar başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuz orada bir form var. Onu dolduruyorsunuz, gönderiyorsunuz. Değerleniyor, değerlendiriliyor. 2 ay, 3 ay, 1 ay artık duruma göre, sürece göre. Bunun sonucu ondan sonra açıklanıyor arkadaşlar. Sonuç açıklandığı zaman puanınız yeterliyse, diğer şartlarda sağlıyorsanız sizi mülakata çağıracaklar. Ama şu şekilde önce bu sonuç açıklanıyor. Ondan sonra beklemeniz söyleniyor sonuç içerisinde. Bekliyorsunuz. Atıyorum bir ay sonra şeyler yayınlanıyor. Başvuru tabii ki ücreti var. Onu yatırıyorsunuz. Ondan sonra beklemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Tarihler açıklanıyor. Tarihler açıklandığı zaman herkes tabii aynı günlerde gidemeyeceği için 1,5-2 aya yakın bir yayılım oluyor. O zaman zarfı içerisinde herkesin belirli tarihleri oluyor. Gidiyorsunuz, sınavlarınıza giriyorsunuz. Sınavlarınızı başarılı bir şekilde bitirdiğiniz zaman önce tabii ki spor mülakatı, sonra sözlü mülakatı, bunları başarılı bir şekilde bitirdikten sonra bu sefer en uzun bekleme süresi diyebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra sonuçların açıklanmasını bekliyorsunuz. Sonuçlarınız açıklandıktan sonra <clears throat> asil mi yedek mi ona göre belli oluyor. Ondan sonra atama tarihini bekliyorsun. Atamalar da 4 atama, 5 atama, yani duruma göre, eğitim durumu, eğitim birlikleri durumuna göre 3 atama, ona göre kaç kişi alındıysa, 5000 kişi alındıysa ona göre bölünüp atamalar oluyor. 2 ayda bir zaten genelde sonuçlar açıklandıktan sonra atamalar oluyor. Yani bir sene içinde hemen hemen tüm atamalar yapılıyor ama işte atamaları bekleme süreci biraz uzun olabiliyor. Herkes yani aynı anda atanamadığı için bir yıla aşkın sonuçlar açıklandıktan sonra bekleyebilen arkadaşlarımız oluyor. Atamalar oluyor. Dediğim gibi atamalar da herkes eğitimine gidiyor. 6 ay eğitimini görüyor. Ondan sonra mezun olup asil görev yapacakları birliklere atanıyorlar arkadaşlar. Yani şu anda olay kısacası bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz farklı sorular da varsa yorumlar kısmından bana sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Lütfen kanala abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.